Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ya giremedim ya. Baştan yap.
Tamam hadi yok.
Hocam kesin kaydı kesin olmalı.
Hadi oldu hadi. Bölme. Test 1. Evet arkadaşlar, birinci soruda demiş ki x ve y birer pozitif tam sayıdır. X'i 2y eksi 3'e bölmüşüz. Bölüm 5. Kalan 11 olmuş. Diyor ki x en az kaçtır? En az kaçtır? Hadi denklemi kurduk. X eşittir 5 çarpı bölüm çarpı bölen artı kalandı. Şimdi x'in en az değeri şurası y pardon. X'in en az değeri y'ye bağlı. Sen y'ye ne kadar az değer verirsen dolayısıyla x o kadar az bir değer alacak. Y ne? Y nerede? Y bölende. Bölen neydi? Bölen sayı her zaman kalandan büyük olmak zorunda. Yani 11 sayısı kalan sayı 2y eksi 3'ten küçük olmak zorunda bölenden. Eksi 3'ü bu tarafa attın, artı 3 diye geçti. Oldu sana burası 14. Küçüktür 2y. 2'ye böldün 7 küçüktür y. Y sayısı 7'den büyük olmak zorunda. 7'den büyük. En küçük sayı niye en küçük? En az değerini istiyoruz. 7'den büyük en küçük sayı 8'dir. Yerine 8'i koyduk. 2 kere şöyle cimrilik yaptık. Şuraya yazalım. X eşittir 5 çarpı 2 çarpı 8 eksi 3 artı 11'den x sayısı 76 bulunur. X'in alabileceği en az değer 76'dır. Yani cevabınız Ceyhan olacaktı birinci soruda. Evet. Keşke cimrilik yapmasaydık. Ya ya yazalım ya. Tamam, ya ya yazalım hadi. İkinci soru. İkinci soruda K artı L bölü M L bölü 3 K bölü 8 L 3. K, L, M pozitif tam sayılar olduğuna göre M kaçtır? Hadi denklemimizi kuralım. K artı L eşittir M çarpı L artı 3. K eşittir 8L artı 3. Var mı yerine koyabileceğimiz? Sanki şurada var değil mi? Evet, şurada yerine koyabiliriz şunu. Arkadaşlar çünkü K 8L artı 3'e eşit. Şurada K yerine 8L artı 3 yapıyorsunuz. Artı L eşittir ML artı 3. Şimdi ne olur? Şimdi ne olur? 8L, L daha 9L artı 3 eşittir ML artı 3. 3'ü bu tarafa atarsan güzel kardeşim artı 3 artı 3 eksi 3 olacağı için diğer tarafta gider. Gider. 9L eşittir ML İki tarafta da L var. L'ler de sadeleşir. M kalır 9. Cevap da olur sana Denizli. Toparlıyorum. Bakın klasik bildiğimiz işlemi yaptık. Bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı artı kalan yazdık. Bölünen sayı bölenle bölümün çarpı artı kalan yazdık. Bakın şurada K var. Biz zaten K'nın komple değerinin kaç olduğunu biliyoruz. K yerine 8L artı 3 yazdık. Bakın K yerine 8L artı 3 yazdık. Artı L sonra ML artı 3. Şurayı toparladık. 8LL 9L yaptı. Artı 3 ML artı 3. Bakın şu 3'ü bu tarafa atarsam eksi 3 diye geçer ve 3'ler birbirini yer. 3'ten kurtulursun. En son 9L eşittir ML kalır. Çarpım durumunda her iki tarafta da L çarpanı olduğu için L'ler birbirini götürdü. M eşittir 9 oldu. İkinci sorumuzun cevabı buydu. Evet. Test bölme test 1 üçüncü sorumuz. X bölü Y 6'ya eşit kalan 8. Y bölü Z 5'e eşit kalan 3. Soruyu okumadan yapmam gerekeni yapıyorum. Zaten bundan öte bir şey yapmayacağız ya. Bu böyle. Y eşittir 5Z artı 3. Burası da böyle. Bunu yazdık. Şurada sanki Y'yi yerine koyayım. Boşa işlem yapmıyorum umarım. Sonra yorulmayalım da yorulmam herhalde ya. Bir okuyayım isterseniz. X'in en az değeri. X'in en az değerini istiyor. X'in en az değeri. X'in en az değeri. X'in en az değeri Y'ye bağlı. Y ne kadar ufak olursa X de o kadar ufak olur. Y'nin en ufak olması, evet boşuna koymayayım yerine. Y'nin en ufak olması da Z'ye bağlı. Çünkü Y'nin içinde Z var. Yani zincirin düğümü Z'de kopuyor. Z'yi sen ne kadar ufak bulursan Y o kadar ufak olacak. Y ne kadar ufak olursa X de o kadar ufak olacak. Şimdi Z ne olabilir? Arkadaşlar Z'nin bulunduğu bölgede kalan 3 bölen de Z. Kalan bölenden büyük olmak zorunda olduğu için Z'nin alabileceği burada minimum değer 4'tür arkadaşlar. Z4 için Y eşittir 5 çarpı 4 artı 3. Y'yi burada 23 bulduk. Y'nin alabileceği bu minimum değerdir. Bize minimum lazım çünkü X minimum çıksın. X o zaman Y yerine 23 yazarsak 6 çarpı 23 artı 8, X buradan 146 sonucuna varırız. Yani cevap Denizli. Evet. Hop, bir de çevirebilsem diğer soruya geçeceğiz tabii ki de. Lan. Evet. Diğer sorumuz. Dördüncü sorumuz. Kaç basamaklıymış ya? 7 basamaklı. A, B, A, B, A, B, 5. Böleceğiz. A, B'ye. Burası X. Burası kalan Y. X artı Y istiyor. Keşke eksi Y yazmasaydık oraya şimdi. Neyse. Çünkü bir daha yazacağım. Ya üstüne yazarsam şimdi karışır.
Evet, A'nın içinde AB yok. AB'nin içinde AB bir kere var. Bak arkadaşım. Şimdi A'yı indirdin aşağıya. Madem indirdin soracaksın. A'nın içinde AB var mı? Yok. O zaman 0 koyacaksın. B'yi indirdin. AB'nin içinde AB var mı? Var. Bir kere var. Bir kere yazdım. Tekrar söylüyorum. Adamı yukarıdan aşağı indirdiysen ona yok demek ayıptır ya. Bizim kültürümüze yakışmaz. Bakın şu A'yı indiriyorsun aşağıya. A'nın içinde AB var mı? Yok. 0 koyacaksın. Adam boşta mı indi? B'yi indirdin. AB'nin içinde AB var mı? Bir kere var. 5'i indirdin aşağıya. 5'in içinde var mı? Yok. Bitti olmaz. Adamı aşağı indirdin. O zaman 0 koyacaksın. Anlaşılan X'in alacağı değer bu. Y'nin alacağı değer de 5. İkisinin toplamını sormuş değerli arkadaşım. Buradan da cevabın 10, 10, 15. 10, 10, 15. O da nasıl bir okumaysa. 101.015 arkadaşlar. 101.015 yani cevabınız Ceyhan çıkıyor. Evet, dördüncü sorumuz buydu. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda A bölü B 5, 2, 3, 1. Yine soruyu okumadan daldım hemen. A eşittir 5B artı 2, B eşittir 3C artı 1. Bunlar cepte dursun. Ne istiyor? B yerine mi koyacağız acaba? A artı B'nin C cinsinden değeri. A artı B'nin C cinsinden değeri. Koyalım bir koyalım. A sayısı eşittir 5B diyordu. B 3C artı 1 eşit. 5 çarpı 3C artı 1 artı 2 yazdık. 15C artı 5 artı 2'den uzun lafın kısası A sayısı 15C artı 7. Ha, tamam, A artı B istiyordu bizden. A sayısı 15C artı 7. B sayısı 3C artı 1. Niye alt alta yazdım hocam? Adam topla demiş. Toplayacağım. A artı B 18C artı 8. C türünden değerini istiyoruz. Yalnız bırakıyoruz. Mu? Yok, sadece bunu istiyor zaten. A artı B 18C artı 8. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet. Geldik 6. soruya. K, L, 7 ve 4. L, M, 3 ve 2.
21 ile bölümünden kalanı soruyor. Kimin? K'nın. K'nın 21 ile bölümünden kalan. Hemen yine ezbere yapıyorum. 7L artı 4, L de eşittir 3M artı 2. Takdir edersiniz ki L ve L. Ya hep mi aynı şey yapılır hocam bu sorular? Genelde ya. O yüzden korkmayın, müsterih olun. 7 içeriye dağıttın. 21M artı 7 kere 2 14 artı 4. Düzenledin. K sayısı 21M artı 18'e eşit. Ve bunun 21 ile bölümünden kalanı soruyor. Güzel kardeşim, burası zaten 21'in bir tam katı. Burası 21'e tam bölünür. Burayı iptal. 21'in katı tam bölünür. Ne kaldı? 18 kaldı. 18'in 21'e bölümü de yine 18'dir kalan. Bakın, bir sayıdan bir sayıyı kendisinden büyük bir sayıya bölüyorsanız kalan o sayının ta kendisidir. Sen 3'ü 5'e bölersen kalan 3 olur. 3'ü 6'ya bölersen kalan 3 olur. 3'ü 7'ye bölersen kalan 3 olur gibi. Bir sayıyı kendisinden küçük bir sayıya bölersen kalan sayının kendisidir. 7. soru. İki pozitif tam sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde. Tamam. Büyük A olsun. Küçük de B olsun. Ortanca sayıyı yazmayın şimdi araya. Ayıp olur. Şimdi A sayısını B'ye böldük. Bölümün 13, kalanın da 5 olduğunu söylüyor. Yani A eşittir 13B artı 5. Başka ne demiş? Bu iki sayının toplamı. Yani A artı B 145. Bakın ne kadar edepli bir soru. Tam ÖSYM'lik, tam TYT'lik bir soru. Küçük sayı kaçtır diyor. Tamam, A sayısı 13B artı 5 diye. Şurada A yerine 13B artı 5 yaz. Artı B eşittir 145. 5'i buraya gönderdin. 13B B daha 14B eşittir. 145'ten 5 gitti. 140 kaldı. Her iki tarafı 14'e böldüm. B 10. Arkadaşlar B sayımız 10. B sayımız 10 ise 10'a ne eklersen 145 olur. 135. O zaman büyük sayımız da 135. Bizden küçüğü istemiş zaten. A şıkkını bulmuşuz bile. 7. sorunun cevabı A. Hep onu onun yerine koy, onun onun yerine koy şeklinde ilerliyoruz. Evet, 8. sorumuz. Sanki demin benzeri çözüldü. 56 bölü 2A. Bu 2 çarpı A değilmiş. Yukarıdaki bölme işleminde 2A iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir de şurası 1 verilmiş. Arkadaşlar atıyorum A yerine A şıkkı olan şöyle yazayım. 3, 5, 7, 8, 9. A yerine sen 3 yazarsan 23 olur. 56'nın içinde 23 bir kere yok, iki kere var. 46 yapar çünkü. Örneğin bu. Bu örnekten yola çıkacağız. O yüzden 3 olamaz.
5 olsa 25, 56'nın içinde 2 kere var. Olamaz. 7 olsa 2 kere 27, 2 kere 27 54. Olamaz. 2 yazması lazımdı. 8 olsa 56'nın içinde 28 2 defa var. 2 kere 8 56 yapıyor. Olamaz. 9 olabilir. Çünkü eğer burası 29 ise 56'nın içinde 29 bir kere var. Ondan sonrasını getirirsin. Soru bize onu sormamış zaten. Evet, devam ediyoruz. 9. soru. Bir x sayısının 7 ile bölümünden kalan 2. X'in 7 ile bölümünden kalan 2. X küp artı x kare eksi 3 sayısının 7 ile bölümünden kalanı sormuş. Demin çok güzel tartıştık bunu. Yine 7 ile bölümünden kalan ve yine 7, yani 7 ile bölümünden kalanı verip 7 ile bölümünden kalanı sorarsa hiç uğraşma. Direkt x gördüğümüz yere 2 yazman mantıklı. 2'nin karesi eksi 3 yazdın. Buradan da 8, 12, 9 çıkar. 9 çıktı. 7 ile bölümünden kalanı soruyor. 9, 7'nin 2 fazlası zaten. Yine de bölelim. Kalan 2. Kalan 2 olur arkadaşlar. Yani cevabınız Bursa olacak. 10. soru. 10. soru. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere 4x artı 2 9y artı 3 çarpımının 6 ile bölümünden 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi şuraya bakarak normalde şunun 6 ile bölümünden kalanı, şunun 6 ile bölümünden kalanı bulur hareket ederdim de 4x ve 9y bana 6'nın katı olmadığı için net bir cevap vermiyor. O yüzden açıyorum, dağıtıyorum. 4x'e 9y'yi çarparsan 36xy yapar. Artı 4x'e 3'ü çarparsan 12x yapar. Sonra 2'yi dağıtıyorum. 2 ile 9y'yi çarparsan 18y, 2 ile 3'ü çarparsan 6 yapar. Bu hale getirdik. Şimdi bu çarpımın 6 ile bölümünden kalanı. Bak güzel kardeşim, 36 zaten 6'nın bir katı olduğu için burası tam bölünür. 12 6'nın bir katı olduğu için burası tam bölünür. 18 6'nın bir katı olduğu için burası tam bölünür. 6 6'nın bir katı olduğu için tam bölünür. Yani cevap 0'dır. Bu ifade 6 ile kalansız bölünebilir. Testteki cevap anahtarınız da A şıkkı olacak arkadaşım. Evet. Diğer soruya geçelim. Tabii son kağıt. Evet. Hayır tabii ki. <laughs> Bir saniye.
11. 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı nokta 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 15 faktöriyele kadar. Bakın 15 faktöriyele kadar gidiyor. 12 ile bölümünden kalanı soruyoruz. Arkadaşlar hangi sayının içinde 12'nin çarpanı var? 12 var. Bakın direkt 12'ye odaklanmayın ha. 2 kere 6'dır 12. 4 kere 3'tür 12. Değil mi? Ha, 0 faktöriyel 1 zaten. Bakın 1 faktöriyel bu da 1. Şu kalemle yazayım ya. Kalemse beğenemiyorsun. 2 faktöriyel 2 çarpı 1. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Ha, 4 faktöriyelin içinde 4 kere 3 12 var. Bakın 4 faktöriyelin içinde var ise 4 faktöriyelden sonraki bütün faktöriyeller 12'ye bölünür. Çünkü her faktöriyel birbirini doğurarak gidiyordu. Yani yeni bir şey üretmiyorsun. İçinden blonk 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 çıkarak gidiyor böyle. Ha, 4 faktöriyelden sonraki herkes 12'ye bölünür. O yüzden bizi ilgilendiren 4 faktöriyelden önceki kısım. 1, 1, 2, 6, 8, 10 yaptı. Evet, 10 sayısında 12 ile bölümünden kalan yine 10'dur. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, cevabımız Denizli. 4 faktöriyel ve sonrası 12 ile tam bölündüğünden dolayı biz sadece 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel toplamına baktık arkadaşlar. 10 da cevabı 10 çıktı. 12. soru. 7 ile bölündüğünde bölüm ile kalanın birbirine eşit olduğu tüm doğal sayıların toplamı kaçtır? Oo, o neymiş ya? Bir tane sayı var. Sayıyı 7 ile böldüğümüzde bölümle kalan birbirine eşitmiş. Ha, tamam. Tüm sayılar diyor. Bakak neymiş? A sayısı 7'nin katı, yani 7x, ne 7'nin katısı ya? Bölenle bölümün çarpımı artı kalana eşitti. Yani A sayısı eşit oldu 8x. Ne var bunda? Ha, kaç tüm doğal sayıların toplamı. Tamam, toplarım. Hocam sonsuz değil midir ya 8'in katı? Yo yo. Çünkü iki tane olay var bölmede. Bir bununla bunun çarpımı artı bu. Bir de kalan bölen ilişkisi. Yani kalan sayı x. Heh, anladın sen onu işte. Bölenden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. X sayısı arkadaşlar ne olabilir? X sayısı 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir ama 7 olamaz. Çünkü kalan bölen ilişkisinden dolayı. O yüzden ben x yerine bu değerleri vereceğim. X yerine 1 versem değerli arkadaşım A sayısı 8. X yerine 2 versem 16 değil mi? 3 versem 24, 4 versem 32, 5 versem 40, 6 versem de 48 olur. Bizden bunların toplamını sormuş. Nasıl toplayacağız? Manuel topla veya hepsi 8'in katı. Şöyle de yapabilirsin. 8'in katı ya, 8 parantezinde 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 6'ya kadar yazarsın.
6'ya kadar mı? Tabii 6'ya kadar. Sonra 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı son terim n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden 3. Buradan da 24 çarpı 7'den 288. Yani cevap bu. Şıksız bu soru. Cevabımız 288 çıkar dedik. Yan.